One day, baby.
Just another one of those nights. Welcome to my city. I'm feeling kinda lonely, but got all my people with me.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekeceğim arkadaşlar. Kanalım daha yeni. Hmm, bu genellikle Wolf Team videoları gelecek arkadaşlar. Bu ilk videom. Dediğim gibi ilk başta dedim zaten. Saçma bir kelime oldu. Arkadaşlar bugün size hem çarımı göstereceğim hem de bir kısa bir oyun videosu çekeceğim arkadaşlar. Çarım çift tüp. Daha yeni geçtim. iki gün oldu geçeli. K- klan kendi klanım. Yani Bro Tersteyan Pro. Klana buyurun yani. V S atarız her zaman. Bir dakika, taçlarım. Heh, bunları takı yerleştirelim şöyle. İki, tamam, onları da koyduk. Arkadaşlar şimdi ben çarımı tanıtayım sizlere. Bugün yeni nakit çekmiştim işte, kutular falan açtım. Şöyle gösterelim. Fazla güzel bir şey yok. Şöyle güzel olanları gösteririm. El vericimiz var bir tane. Ondan sonra M S D var. E T S R var. Ondan sonra S Z var. H K var. Ondan sonra H K S L. Şöyle normal karakter var. Bunların setleri var tabii ki de. Adriana Tiran'a özel bir günlük. Ondan sonra ne var? Marian bir günlük ve bu var on beş günlük Marian. Sarah Linda var. Arkadaşlar Yiğit Demir var. Bunları teker teker sayamam işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle hemen şu on beş günlük. Bu bir günlük, evet. Şöyle geçelim hızlıca. Bu yedi günlükmüş. Bu bir günlük. Ama o da çok görmüş, yedi günlük. Hmm, neler var? Cat Volume yukarıda var. Jerem, Jeremy Song yedi günlük. Bir günlük bu. Tomita bir günlük. Jeremy, Jeremy Song olması lazım. on beş günlük bu var ayrıca. otuz günlük karakter var yukarılarda. Elverici işte karşıda Marian Arnold bir günlük o. Elverici Pix. Elverici L E ve elverici tabii ki de en sevdiğim nerede lan o? Ha, elverici S L Pro. on günlük. Yılbaşı mavisi H K var. Böyle hediye kutusu. Fazla bir şey yok dediğim gibi. Slotların üçü açık şöyle. Şunu bir değiştireyim. Biraz önce koymuştum onu. Yok lan, o silah değil mi? Bir dakika.
Aynen bu. Şöyle şunu bak. Güçler, güç de arkadaşlar karakterim olarak ya önce şuradan başlayalım. iki yüz seksen beş adet ilk yardım seti, elli iki enerji paketi, kurt kafa dövmesi mor sırt altı günlük, yıldırım dövme seti on dört günlük, unicorn dövme seti set yirmi dokuz günlük, zebra dövmesi bir günlük, harika pençe bir günlük. Şöyle karakterler. Taklam yok. Takla çıkarmaya çalıştım. Çıkmadı arkadaşlar. Özel karakterler Lime Link var. Ondan sonra Christopher işte gördüğünüz Hamada. Matt Baker set. Ondan sonra Sarah Linda var. Şöyle. Yiğit Demir var. Kurt görünüşü bir günlük kaldı. Bunun da bir günü kaldı. Birazdan set kullanırım. Şöyle ekipmanlarımız. Özel olarak güçlü kullanıcı var. yirmi dokuz gün. Ek dokunulmazlık süresi sıfır. sıfır ceza etkisi altı günlük. Ana silah ya aslında standart ana silah slotu böyle bir iki üç açık, yani sıfır bir iki açık. Tamam, ilk başta ilk başlarını gösterdim. Oynanış videosuna geçelim. Şöyle bir oda bulalım. Oyunda hafif kasmalar oluyor ya nedense. Şöyle iki üç kişilik hem giriş ya da payın. Sniper oynasak mı? Sniper oynayalım ya da ya. Şöyle şuraya bir E T S R takalım. Nerede? Ha, E T S R kullanmamıştık. Kullanalım. E T S R P X kullanalım gitsin ya. Kullanma da var da oyunluk zaten. Şöyle benim bir de olmazsa olmaz silahım şu. Nerede? Nerede? Sniper tabii ki de o da Tut P T ama gelişmişi. Bunu otuz günlük mü? Yok otuz yok lan, o kadar param yok. yedi günlük alalım ya. Tamam, ondan sonra şöyle envantere girelim. Yükseltelim. Yüksel. Tamam, bunu yükselttik. Aha, odadan attı lan. Niye attı anlamadım ya. E T S R kullanmayayım ya da ya. Sniper'da. Payın Sniper'da. Tamam, girelim. İnşallah hack yoktur ya. Bir dakika, sesimiz kullanılık mı? Aynen. Bir dakika. Tamam.
Mavi takımdan yüklemede başlayalım. Modu klasik tamam. Tamam. Tamam, kaybediyoruz zaten. Maçın başında yani şöyle beş altı dakika ya on on beş dakika oluyor orta yani harika video. Aa, Sniper diye girdim. Değilmiş lan. Abi valla manyak bir şimdi çıktım. Adamlar ultimate ile geliyor. Yüksek ihtimalle yeneceğiz yani. Görüyorsunuz zaten de ultimate var. Ben de ultimate yok, çıkarmaya çalıştım. Uğraştım ama rest yazalım hemen.
Kırmızı takımda ölen
Tamam. Adam böyle giderse, rest vermeden giderse tamam, gitti çıktı zaten.
görev tamamlandı.
Kişi kaldı. İyi tamam, reste kazandık.
Bölgedeki tüm düşmanları haklı.
Oyunda kasma başladı. Adam bot oldu. Aha, adamlar da tamam, bak olsun şuraya. Patla da bomba. Abi kaçamadım ya, yemin ederim oyunda çok kötü kasma oluyor.
Kırmızı takımda ölen yok.
Alırsa restleyebilir belki. Aha, öldürdü mü? Öldürdü lan. Ha tamam, öldürdü. Adamsın. Rest yazamam çünkü adam şu an alır. Aha. Adam P K kralı lan.
Görev tamam.
Helal olsun valla. Sağ olun yazdım. Oğlum eyvallah ya.
Bölgedeki tüm düşmanları
Nerede? Motor geliyor. Aynen, lütfen motor gelsin. Abi ya görüyor musunuz bak. Rest rest rest. Yine bizim kaldı ya P K kralı. Reste kardeşim reste reste.
görev tamamlandı.
R S A F K mi lan o?
Zafer.
R S S R S S yazdı. Bayağı çıktı.
Bölgedeki tüm düşmanları
Sen, sen aslında ben bunun yanına kalsam. Oha ya abi ya, görüyor musunuz ya nasıl bir şey ya? Ha tamam, aha, onu da aldı, alamadı, tamam. Yok böyle şey. İlk videoda valla yenildik ya.
görev tamamlandı.
Zaten böyle şey oldum ben ya, başladım en azından ben arkadaşlarla oynasam zaten arkadaşlarla video gelecek yanında, ben tek oynamayacağım. Genellikle full arkadaşlarla oynayacağım. Aa, adamda ulti var. Bir bok yapamıyor.
Bölgedeki tüm düşmanları
Bok gibi. Bok gibi oynuyor. Neden bok gibi oynuyor? Çünkü bok gibi oynadığından bok gibi oynuyor. Çünkü bu, bu oyunda ben de bok gibi oynuyorum. Baksana.
Mavi takım ilk kaybetti.
Bok gibi sıkıyor. Bu Hadıl'a bitirin lan şunları bir. Ya mala bak, res yazıyor. Oğlum manyak mısın lan? Ha bizden değil mi tamam. Bizden mi lan o?
Görev tamamlandı.
Ha bizden değil zaten adamlar res.
Kaybettik.
Biz res yazınca bizim adamlar savaşıyor, ben de res yazıyorum. Tamam bizden değil. Ee, gel. Ben biraz şeyi göstereyim. Sonra göstereyim. Ondan sonra videoyu sonlandırırız. Klanımız başladı. Klanı herkesi bekliyorum. Klan savaşları atarım her zaman. Aha on olmuş zaten. Bir şey daha fazla. on olmuş. Arkadaşlar biz bu klanı X X Pro Play ve Batungo ve İbrahim Batun yani. Bu ikisi İbrahim genellikle bu, bu İbrahim Batun olarak tanıyor genel olarak. Onun sözünden Pro Play yani Meriç arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonlandıralım videoyu isterseniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. T R ailesi sizin de büyüyecek arkadaşlar. T R ailesi diyorum çünkü İbrahim'in kanalı da T R olarak, İbrahim Batın T R, Umut T R, Ali Rıza ve Ali Rıza T R olarak. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.